Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayakkabıcı ve Cüceler kitabımızı okuyacağız.
Ayakkabıcı ve Cüceler kitabımızı okuyacağız. Bugün Ayakkabıcı ve Cüceler kitabı. Hazır mısınız? Okuyalım mı? Okuyalım. Hazır mısınız Ayakkabıcı ve Cüceler kitabına? Evet, Deniz Alp çok hazır değil gözüküyor ama hazır. Değil mi? Hazır mısın Deniz Alp? Hazırız. Gökalp sen hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Ayakkabıcı ve Cüceler. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ayakkabıcı cüce şimdi makine ne güzel mi?
Görür. Hadi okuyorum. Başlıyoruz. Çok eski zamanlarda, çok uzaklarda bir köy vardı. Orada çok farklı bir ayakkabıcı ve eşi yaşardı. Ayakkabıcı dürüst ve çalışkan bir adamdı. Yine de geçimini temin edecek kadar para kazanamıyordu. Sonunda iyice fakirleşti. Yiyecekli, yiyecekleri tek tek buğday tanesi bile kalmamıştı. Bir gece eşiyle evlerinde üzgün bir şekilde oturuyorlardı. Ellerinde sadece bir çift ayakkabı yapmaya yetecek deri parçasından başka bir şey kalmamıştı. Ayakkabıcı o gece yatmadan önce deriyi ayakkabı yapılacak şekilde kesip hazırladı ve masanın üzerinde bıraktı. Sabah olunca yaparım dedi. Kendi kendine, sonra eşiyle aç bir şekilde sessizce yattılar. Bütün endişeleri Allah'a havale edip uykuya daldılar. Ayakkabıcı sabah kalktığında her zaman yaptığı gibi duasını etti ve sonra atölyesine geçti. Atölyesine döndüğü, döndüğü manzara onu çok şaşırttı. Gece yatarken kesilmiş halde bıraktığı deri masanın üzerinde harika bir çift ayakkabı olarak duruyordu. Bakın bakın, görüyor musunuz çocuklar? Harika bir ayakkabı olmuş, gördünüz mü? Gökalp gördün mü? Deniz Alp gördün mü? Masanın üzerine deri parçaları ve tokalar bırakmışlar ve sabah kalktıklarında bir çift ayakkabıyla karşılaşmışlar. Çok şaşırmışlar. Bakalım daha sonra ne olacak? Çok şaşırmışlar ayakkabıcı ve karısı. Bakalım sonra ne olacak? Oo, bakalım ne oluyor?
Zürafa geliyor sanırım.
Ayakkabıcı mükemmel bir şekilde yapılmış ayakkabıları sevinçle baktı. Daha yakından görebilmek için eline aldı. Gayet zevkli, hiç dikiş hatası olmayan kusursuz bir işçilikle yapmış ayakkabılar karşısında hayretler içerisinde kalmıştı. Bak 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 ne kadar güzel, biri almaya gelmiş herhalde, değil mi? Ayakkabıları biri almaya gelmiş. Çok güzel dikişleri varmış. Tam o sırada bir müşteri içeri girdi ve o daha önce hiç bu kadar güzel ayakkabı görmemiştim dedi. Müşteri ayakkabıları satın aldı ve ayakkabıcı üç altın ödedi. Kaç altın ödemiş?
Üç altı.
üç adı altın ödemiş değil mi? Hiç bu kadar kaliteli güzel ayakkabılar görmedim diyerek üç altın para ödemiş değil mi? Altın ödemiş. Bakalım sonra ne olmuş? Ayakkabıcı bu parayla bir miktar yiyecek ve iki çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri aldı. Kaç ayakkabı yapacak kadar deri almış? İki ayakkabı değil mi? İki ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almış.
Hey, bak ben ne yapıyorum?
Akşam derilere ayakkabı yapmak için kesti, hazırladı.
Hey.
Yediği çok lezzetli bir akşam yemeğinden sonra mutlu bir şekilde yattı.
Annem bana bak. Anne bana bak. Hey.
Ertesi sabah uzanıp atölyesine girdiğinde harika iki çift ayakkabıyı masanın üzerinde hazır görünce neşeli bir çığlık attı. Eşine bu olağanüstü olayı göstermek için yanına çağırdı. Harika şekli, kusursuz işlenmiş derisi ve parlak renkli tokalı bu mükemmel yapılmış ayakkabıları büyülenmiş gibi seyretti. Bak, büyülenmiş gibi seyretti. Gördünüz mü çocuklar? Ayakkabıyı gördünüz mü?
Ama burada.
Gördünüz mü? Bak tam burada. Gördünüz mü? İki tane çift ayakkabı yapmış. Gördünüz mü? Mükemmel dikişli, çok güzel, renkli, cap canlı. İki tane çift ayakkabı yapı- yapılmış bir şekilde bulmuşlar. Bakalım sonra ne olmuş? Ne olmuş acaba sonra?
Onları üç tane bir tane yapmışlar.
Ne yapmışlar? Üç tane mi yapmışlar? Bakalım nasıl olmuş? Devam edelim.
Bak, bak. Bir,
Hmm.
iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Bakalım gerçekten de öyle mi? Okumaya devam edelim. Tamam, okumaya devam edelim bakalım. Aynı gün dükkana iki müşteri geldi.
Ve normal bir ayakkabı fiyatına göre hayli yüksek ücret ödeyerek bu harika ayakkabıları satın aldılar. Bu sefer ayakkabıcı dört ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri aldı. Onları da keserek hazırladı yine ve sabah olunca onların yerine masanın üstünde dört çift harika ayakkabı buldu. Birkaç gün önce devam etti ve kısa sürede ayakkabıcı oldukça zengin olmuştu. Bütün kasaba harika ayakkabılar yapan herkesin tanıdığı bir ayakkabıcı olmuştu. Bayramdan hemen önceki gece ayakkabıcı ve eşi ateşin başında oturmuş konuşuyorlardı.
Anne, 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 benim uykum ne?
Geldi mi sen, uykun mu geldi? Deniz abinin uykusu geldi, uyuyacakmış. Oo, bunların ikisinin de uykusu geldi. Kitap sizi pek şey yapmadı herhalde. Hadi bakalım ok- okumaya devam ediyoruz. Uyumak yok, dinliyoruz. Oo, ama bakın bakın cüceler çıkmış. Demek ki ayakkabıları hangi kim yapmış? Bakın bakın. Gördünüz mü? Ayakkabıyı kim yapmış acaba? Gördünüz mü? Buradaki iki tane...
Cüce!
Evet, buradaki iki tane cüce yapmış. Gördünüz mü? Bak, bu mavi şapkalı. Mavi şapkalı cüce, bu da yeşil şapkalı bir cüce yapmış. Bütün ayakkabıları demek ki bu ikisi yapıyormuş. Gördünüz mü? Ne kadar güzel değil mi? Bakalım onlar mı yapmışlar? Okumaya devam edelim. Hadi bakalım. Ayakkabıcı eşini bu gece oturalım ve bu iş yapanları görelim dedi. Küçük bir ışığı yanık bıraktılar ve ne olup bittiğini görmek için bir pencerenin arkasında gizlendiler. Tam gece yarısı olunca iki tane küçük cüce çıka geldi.
Hayır. Hayır. Anne bunları bunlar yaptı. Bu cüceler yaptı.
Evet işte o, evet o ayakkabıları o cüceler yaptı değil mi?
Evet.
Bak yaş gördün mü?
Üç.
Bak burada camdan da izliyorlar ikisi. Kim gelmiş kim yapmış diye merak ettikleri için gelmişler, izliyorlar, gördün mü? İki tane cüce yapmış. Evet, bu amcayla teyze izliyorlarmış kim yapmış acaba diyerek. Bakalım devamını okuyalım şimdi.
Peki bu ne?
Ayakkabıcının tezgahına oturdular ve çalışmaya başladılar.
Annem peki bu.
Ayakkabıcı ve karısı onların küçük...
Anne. Onu bırak.
Ama burayı bir okuyalım ondan sonra.
Bırak onu. Anne. Bir bırak. Bak burası neresi?
Oraya gelmedik daha. Burayı okuyalım ondan sonra oraya geleceğiz, tamam mı? Evet, devam ediyorum okumaya. Ayakkabıcının tezgahına oturdular ve tam gece yarısı olunca iki tane küçük cüce çıka geldi. Ayakkabıcının tezgahına oturdular ve çalışmaya başladılar. Ayakkabıcı ve karısı onların küçücük parmaklarının dikiş yaparken, deriyi tokmakla döverken ve deriye şekil verirken nasıl olup da bu kadar hızlı olabileceği hayretle ve gözlerini hiç ayırmadan izlediler. Bakın bakın. Bakın ne yapıyorlarmış, buraya gelin. Karşıya, karşıya geçin bakalım nasıl yapıyorlarmış, ne yapıyorlarmış.
Ee,
Ne yapıyormuş acaba?
Bak, bak bana. Annem bir doy.
Birkaç dakika sonra ayakkabılar masanın üzerinde hazır olmuştu. Sonra küçük cüceler adeta ışık hızıyla kaçıp gittiler. Ertesi sabah karısı ayakkabıcıya bu küçük cüceler bizi zengin ettiler. Biz de geldiklerinde onlara için güzel bir şeyler hazırlayalım dedi. Sonra da ekledi. Ben onlar için yeni elbiseler dikeceğim. Sen de onlara bir çift küçük ayakkabı yaparsın.
Oh yeah!
Bak ne yapacaklarmış?
Wow yeah!
Ayakkabılar ve elbiseler yapacaklarmış, gördünüz mü?
Wow yeah! Wow yeah! Oh yeah!
Bakın ayakkabı ve elbise yapacaklarmış.
Oh yeah! Oh yeah!
Ve o karısı küçük cüceler için çok güzel elbiseler ve ayakkabılar hazırlayarak masanın üzerine koydular.
Oh yeah! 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 Oh yeah!
Sonra küçük cüceleri izlemek için perdenin arkasına saklandılar.
Oh yeah!
Bakın ne yapıyorlarmış. Gelin babanım gösterin. Ayakkabıyı gösterin. Neredeymiş ayakkabılar? Bak buradaymış ayakkabılar.
Oh yeah! Oh yeah!
Makasla
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
makasla ayakkabılar yapmışlar. Burada elbise yapıyormuş diğer bayan olan mışını şapka, pembe şapka yapmışlar. Gördünüz mü? Dikiş, makas kullanmışlar, ipler kullanmışlar, değil mi anneciğim? Gördünüz mü ikiniz de?
Anne bak bur burada da böyle bir tane iplikten sayfa şeyi yap.
Bakın burada. Evet, burada da sayfa numarası yapmışlar iplikten, değil mi? Evet, bakalım devam edelim. Evet, son sayfadayız. Gece yarısı cüceler atölyeye süzüldüler ve her zamanki gibi tezgahın başına geçtiler. Masanın üzerinde kendileri için hazırlanmış elbiseleri görünce çok mutlu oldular. Göz açıp kapayınca, kapanıncaya kadar giyindiler. Sevinç, sevinç içinde, içinde dans ettiler. Hoplayıp zıpladılar ve çok mutlu bir şekilde fırlayıp gittiler. Ayakkabıcı ve karısı bir daha onları hiç görmedi. Uzun ömürleri boyunca her şeyi çok güzel oldu. Ve bitti. Şimdi soruları okuyalım. Demek ki elbise ve kıyafetler giyince onlar da çok mutlu olmuşlar, değil mi? Evet, soruları okuyalım mı? Sorulara cevap vermeye hazır mısınız?
Anne artık şuraya divi.
E burayı okudum zaten. Soruları okuyorum. Cevap verin, tamam mı? Hazır mısınız sorulara cevap ver?
Bitti o zaman.
Ama soruları okuyacağız şimdi. Evet, okuyorum sorulara. Ayakkabıcı son kalan deriyi nasıl kullanmak istedi?
Hadi bakalım, okudum. Cevap verebilecek misiniz?
Söyleyeceğim.
Söyle bakalım, düşün.
Düşün. Hmm, dur. Keseyim yarın yaparım demiş.
Masanın üzerine bırakmış değil mi?
Hı hı.
İkinci soruya geçiyorum.
Annem bana bak.
Ayakkabıcı ve müşteriler hazır yapılmış ayakkabıları beğendiler mi?
Anne bana bak.
Ayakkabıcı müşteri hazır yapılmış ayakkabıları beğendiler mi Gökalp?
Beğendiler. Beğendiler.
Beğendiler. Kimler ayakkabıları yapıyorlarmış?
Hmm. Cüceler.
Kaç tane cüce vardı?
İki.
İki tane cüce vardı değil mi?
Bak anne bak bak.
Bakın bak.
İki cüce de burada.
İki cüce de burada. Gördün mü Deniz Alp sen de iki tane cüceyi? Göster bakayım sen de iki tane cüceyi. Neredeymiş o cüceler? Evet, bir ve iki. İki tane cüce oradaymış.
Sonra söylemiş bu ormana.
Peki ayakkabıcı ve ayakkabıcı ve karısı neden cücelere hediye vermek istediler?
Söylemiş.
Neden cücelere hediye vermek istediler?
Onları zengin yaptıkları için.
Evet, onları zengin yardım edip onlara zengin yaptıkları için. Siz hiç birine hediye verdiniz mi ve nasıl hissettiniz?
İyi hissettim ve hediye verdim.
Hediye verdiniz mi?
Ama
Cüceler ne hediye ettiler?
cüceler.
Cücelere ne hediye ettiler? Ben yanlış söyledim. Cücelere ne hediye ettiler?
Ayakkabı ve kıyafet.
Ayakkabı.
Şapka. Şapka, çorap. Bir de, bir de çorap.
Ayakkabısı işte burada kıyafetleri var. Kıyafetleri hediye ettiler. Ayakkabı hediye ettiler. Değil mi? Burada bak hepsini diktiler.
Yapma.
Evet, soruyorum.
Niye tırman? Ben tırmanıyorum.
Peki sizce neden tekrar dönmedi cüceler?
Artık onları
Şimdi söyle bakalım.
artık onları zengin ettikleri için.
Ve hediye aldıkları için ve zengin ettikleri için bir daha geri dönmediler. Siz hiç zorda kalan birisine ve onları zorda kaldıkları için yardım ettikleri için değil mi? Ve artık zorda değillerdi. Sen hiç zorda kalan birisine yardım ettin mi?
Evet. Ettim.
Ne hissettin yardım ettiğinde?
Çok iyi hissettim.
Mutlu oldun mu?
Mutlu oldum.
Evet. Biz bugün ayakkabıcı ve cüceler okuduk.